Milliler mücadeleye Caner Erkin, yedekler arasında milli takımımızda Mert Günok, Altay Bayındır, Mert Müldür, Kaan Ayhan, Orkun Kökçü, Dorukhan Toköz, Taylan Antalyalı, Deniz Türüç, Emre Kılınç, Cenk Tosun ve Enes Ünal. İşte iki teknik adam, teknik direktörümüz Şenol Güneş ve Frank de Boer ekranlarında karşılaşmaya geliyorlar. Malen ve kalecimiz Uğurcan. Zeki top bekliyor Burak. Yerden pas. Savunmanın gerisine Depay'ın sırtına çarpan top. Ozan. Burak şut şansı. Burak topa verdi, gol! Burak Yılmaz atıyor ve milli takımımız bir sıfır öne geçiyor. Müthiş bir gol Burak'tan. yirmi beşinci golünü kaydediyor A milli takım formasıyla altmış dördüncü milli maçında. Hakan Ç- Burak Ozan. Şimdi Umut Meraş. Orta şansı yaptı ortayı. Ceza alanına oynadı Donyell Malen ve Uğurcan mükemmel kontrol ediyor. Memphis Depay görüntüye gelen. O mu kullanacak serbest vuruşu? Depay doğrudan kaleye Uğurcan. Üçünü kazandık. Beşini Hollanda galip bitirdi. Dört maçta milli takımımızda Hollanda birbirlerine üstünlük sağlayamadı. Dokuz golümüz on var. Depay top dışarı gitti. Korner. Üçüncü korneri kullan. Kenan mükemmel pas. Ceza sahası. Ve penaltı. Okay Yokuşlu yerde Michael Oliver penaltı noktasını gösteriyor. otuz dördüncü dakika. Donyell Malen, Okay görüntüde ve penaltı. Burak vurdu ve gol oldu. Burak Yılmaz top ağlarda. Top ağlara gidiyor, durum iki sıfır oldu. Burak Yılmaz arka arkaya iki gol, biri penaltıdan. Farkı ikiye çıkarıyoruz Hollanda karşısında. Burak Yılmaz kaleciye hiçbir şans bırakmadı Tim Krul'a. İndirilen top Tete ceza alanında korneri işaret ediyor ama faul beklentisi içinde milli takım oyuncuları.
Çok tehlikeli bir pozisyon. Son anda çizgide müdahale. Evet, oyun devam ediyor. Son anda çizgiden çıkartıyoruz topu. Oyun devam ediyor. Oğlu Hakan, topu ağlarda gol! Hakan Çalhanoğlu! Müthiş vuruyor Hakan. İşte bakın, en ufak bir boşluğu bile affetmeyen oyuncularımızdan biri Hakan Çalhanoğlu. Mükemmel vurdu. üç sıfır oldu. kırk altıncı dakika. Gol Hakan. Ve top ağlarımıza gidiyor. Davy Klaassen, savunmamızdan seken top. yetmiş beşinci dakika. Ajax'lı oyuncunun kay. Tehlikeli bir atak. Ve top ağlarımıza gidiyor. Farkı bire indiriyor Hollanda. Davy Klaassen. Durum üç iki. Tim Krul dikkatli. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Burak Yılmaz atıyor. Burak Yılmaz'ın üçüncü golü. Farkı yeniden ikiye çıkarıyoruz. Burak, Burak, Burak. Burak Yılmaz'dan mükemmel bir vuruş ve yirmi yediye çıkartıyor gol sayısını. Tim